İleri Teknoloji Araştırma Merkezimiz Ankara, Ankara'da TOB ETÜ Üniversitesi'nde bir bulunuyor bir ve yakın zamanda TOB Avrupa GmbH'yi GmbH kurduk. Bu da aslında Avrupa için kullanıcı araştırma, araştırma laboratuvarımız bizim. Yani yeni piyasayı, yeni pazarı anlamak istiyoruz burada yaptığımız so, çalışmalarla. And evet hanımefendiler, beyefendiler. Her şey insanlara dair. Biz birlikte dünya genelinde birçok farklı sektörden seçme insanlarla bir ekip oluşturduk ve bu insanların gerekli yetkinlikleri var ve bu oluşturduğumuz ekip gece gündüz demeden uykusundan feragat ederek bunu. Elimizdeki and fırsat penceresi içerisinde piyasaya sunmak için like yorulmaksızın çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. Can, ready, Eğer hazırsanız ready, start, başlayabiliriz. Go. dear press members thank you very much for your attendance to tog presscom forget to take your usb flash drives from tog press desk passions different possibilities we're all unique so why can't life be too welcome to the world of personalization and it all starts with a tog id in our information ecosystem, your TOG ID is your key to highly personalized, socially interactive experience. Data to understand your individual needs, we know the importance of privacy and data security. That team and our networks at the same time. Know where all the best charging points are? You'll be a Cyber City expert, earning digital assets for every positive review or a free perk on your birthday. Every new TOG smart device owner's personalization journey starts from their very first interaction.